Yıkamaya deterjan kısmından başlamak istiyorum. Ben rendelenmiş sabun kullandım. Beyaz rendelenmiş sabun halıyı en güzel, en temiz yıkayan bir deterjan. Ayrıca üzerine bir kaşık da çamaşır sodası ekliyorum. Soda da yine kirleri ve lekeleri yumuşatır, halıyı güzelce temizler. Sabun rendemi kasenin içerisine boşalttım. Bir kaşık da üzerine çamaşır sodası ekliyorum. Ayrıca kettle'ın içerisinde su kaynattım. Sabun rendesi ılık veya soğuk su ile erimez. Muhakkak kaynar su ile sabun rendesini eritmemiz gerekiyor. Halı yıkamaya başlarken üzerini süpürmemiz gerekiyor. Üzerindeki tozların, tüylerin, kılların güzelce temizlenebilmesi için süpürüyoruz ve sonrasında halının etiketine dikkat etmemiz gerekiyor. El